Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Şu iki sınıfa şefaat etmem. Hadi bakalım. Şu iki sınıfa şefaat etmem. Arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaati hak mıdır? Haktır. Ayet-el Kürsü'de var mıdır? Vardır. Hatta ezan duasında bile hangine geçer arkadaşlar? Makamı Mahmud. Nedir o? Şefaat makamı. Tabi. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu iki sınıfa şefaat etmem. Bir, zalim sultana, yani zalim yönetici, halkına zulmeden, halkına eziyet eden, halkının burnundan getiren. Artık kim ne diyorsa desin, beni ilgilendirmez. Kim olursa olsun fark etmez. Lafımız ortaya, üstüne alınan alsın. Zalim sultan. Sultandan maksat yöneticidir yani. Devletin başı, artık neyin başıysa o. Peşine diyor ki dinde ifrata kaçanlar, yani dinde aşırı gidenler arkadaşlar. Bu dinde aşırı gitmek ne demek arkadaşlar biliyor musunuz? Şu ee, hani daha fazla amel edeyim, kendimi perişan edeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baktım mescitte bir kadın var. Beline ip bağlamış. Dedi ki Efendimiz Aleyhisselam, bu ne dedi, ne yapıyor dedi bu kadın? Dediler ki ya Resulallah, bu kadın işte namaz kılıyor sürekli. Hani yorgunluktan düşmeyeyim diye, hani yere kapaklanmayayım diye kendini şey yapmak için diyor, beline ip bağlamış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emir ver dedi, o belindeki ipi çözün dedi. Dedi böyle bir şey yok. Az da olsa ihlaslı olan makbuldür. Az da olsa samimi olan makbuldür. Sen sabaha kadar namaz kıl. Sabaha kadar kendini perişan et. Ama kardeşim işin içine riya girerse olmaz. Onun haricinde sahabeler geldi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dediler ki ya Resulallah, birkaç kişi dedi ki bundan sonra hiç uyumayacağım. Öteki geldi dedi ki bundan sonra her gün oruç tutacağım. Öteki dedi bundan sonra hanıma hiç yanaşmayacağım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki niye? Dedi ki ya Resulallah kendimi tamamen ahiret edeceğim. Hayır dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki ben dedi evlenirim. Ben dedi hanımlarım birlikte olurum. Ben dedi bazen oruç tutar bazen tutmam. Ben dedi uyurum, dinlenirim, ibadete kuvvet olsun için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ibadete kuvvet için uyumaya ihtiyacı var mıydı? Yoktu. Efendimiz Aleyhisselam zaten güçlüydü. Bunu zaten biliyorsun, oralara hiç girmeyeceğim. Zaten güçlüydü. Ama bakın arkadaşlar, olay şu. Bir adam geldi dedi ki ya Resulallah, dedi bana dedi cennete girecek bir şey söyle. Cennete girecek bir şey. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac.
Bunları yapacaksın dedi. Zekatını vereceksin paran varsa. O adam dedi ki ya Resulallah vallahi dedi bundan bir fazlasını yapmayacağım. Bak bir fazlasını sadece farzları yapacağım dedi. Biz olsa ne demek lan sadece farzları yapacağım? Sen nasıl? Ne dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Dedi ki bu adam da eğer sözünde durursa cennettedir dedi. Bak sözünde durursa cennettedir. Farzları yapmak da bir marifet. Öyle istikrarlı olarak, düzenli olarak becerebilmek de bir marifet yani. Öyle bir dünya yok. Peki mevzumuz ne arkadaşlar? Burada olay şu. Çok namaz kılacağım diye kendini perişan eden, işte beşine beş katayım abicim. Her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. Bak bu söz size hala kulağınıza küp olmuyor. Kevserle kıl, ihlasla kıl, ihlasla kıl. Yani düzgün kıl abi. Sen işte kaza kılacağım, işte hiç uyumayacağım, kendim gece kalkacağım. Abi tamam bunları yap da ama fazla yüklenirsen din boşluk kabul etmez. Belli bir şey sonra bıkkınlık gelirse bir bakarsın ne namaz kalmış, ne abdest, ne gusül. Bak ben sana söylüyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu namazı kılarsan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sana şefaat etmez. Bak şaka gibi değil mi? Kendini yırtıyorsun. Kendini perişan ediyorsun. Ne uyku var ne bir şey. Sadece namaz, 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 namaz. Şefaate mazhar olamıyorsun. Niye? Dinde aşırı gidenlere şefaat etmem diyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Sabaha kıldın mı? Kıl. İşrak kıldın mı? Kıl. Kuşluk kıl. Öğle kıl. İkindi kıl. Akşam kıl. Evvabin kıl. Gece kalk. İki rekat. İki rekat fazla değil. Kılabiliyorsun her gün iki rekat teheccüd. Bitti. Fazlasına eğer ki şunu söyleyeyim kardeşim bak biz Evliyaullah değiliz. Haşa peygamber zaten yok. Yani böyle bir dünya da yok yani. Peki ne yapacağız abi? Üzerimize düşen vazifeyi yapacağız. Düzgün bir şekilde Ramazan-ı Şerif ayında orucumuzu tutacağız. Tutabiliyorsak pazartesi, perşembe farz değil ama tutarsak güzel bir sünnettir, kuvvet sünnettir. Zekat düşüyorsa kardeşim zekatını vereceksin. Hac düşüyorsa haccına yazıl. Sıran gelirse gidersin. Sıra gelmezse peki hacca ne olur? O haccı yapılmış gibi senin amel defterine yazılır mı? Yazılır çünkü sen niyetin neydi? Bu kura bana çıkarsa ben hacca gideceğim diye niyet ettin mi? Niyet ettin. Gitmezse sana hac düştü, işte yazıldın çıkmadı. İnnemel a'malu bin niyet, bitti. Ama bak şunu unutmayın arkadaşlar. Biz namaz kılacağız, oruç tutacağız ama işte belli bir şeyde sonra arkadaşlar bu işin içine acayip riya giriyor. Riya girer. Niye? Düşünsene adam kılıyor, kılıyor, kılıyor. E bakıyor etrafında kimse kılmıyor. Bu sefer etrafına müdahale etmeye başlıyor. Oğlum siz niye kuşluk kılmıyorsunuz? Siz niye işrak kılmıyorsunuz? Teheccüde kalkıyor musunuz? Evvabin niye kılmıyorsunuz? Sana ne abi?
Bak kimse nafile namaz için yüklenemezsin ha, haberiniz olsun. Sadece teşvik verirsin. Ya bugün işrak namazı alakalı bir sevap duydum. Acayip sevap varmış ya. Aman ya Rabbim bize de nasip etsin. Amin de. Amin. Ya kuşluk namazı ne acayipmiş. Evvabin namazı on iki senelik ibadet sevabı yazılıyor evvabine ya. on iki senelik ibadet sevabı. Teheccüd namazı. Kim iki rekat teheccüd namazı kılarsa, namazın peşine elini açıp Allah'a dua ederse, Allah Celle Celaluhu diyor ki buyur kulum ne istiyorsun söyle. Ne istiyorsun? İki rekat gece. E peki onun haricinde kıldınız mı lan siz teheccüd? <laughs> Senin tipini, Allah belanı, namaz kıl. <laughs> Oğlum ben var ya şş, teheccüdsüz bir gecem yok ha. Bu modele gelirsin ha. Bu modele gelirsin. Tabii. Hayırdır oğlum? Bana mı kılıyorsun lan teheccüdü? Benim için mi kalktın oğlum? Bana ne abi? Teheccüd sünnettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a farzdır. Farz farz. Ama sen kalkıp artistlik yapacağım diye fazla fazla namaz kılıyorsun. Dinde aşırıya gidiyorsun. Saçma sapan işler yapıyorsun. Gereksiz şeylere bulaşıyorsun. Aa, bir bakıyorsun. E ya Resulallah hani o kadar amel ettik. Öyle bir dünya yok. Hak neyse onu yapacaksın. İki sınıfa şefaat etmem. Bir zalim sultana, iki dinde ifrata kaçanlara, yani dinde aşırıya gidenlere diyor şefaat etmem. Kaynak Taberani. Rabbim Celle Celaluhu bizi Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olanlardan eylesin. Amin. Bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatinden mahrum eylemesin. Amin. Şefaat hak mıdır? Haktır. Estaizu billah bismillah. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Allah Celle Celaluhu müsaade etmezse kimse şefaat edemez. Bak müsaade etmezse. Demiyor ki haşa. Ayette var mı böyle bir ayet? Şefaat mefaat yok diye bir ayet var mı? Yok. Allah Celle Celaluhu izin verirse var, vermezse yok. Ama Habibi Muhammed Mustafa'ya izin verdi mi? Verdi abi. Rabbim nasip eylesin. Amin. Amin. Dikkat et.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.